Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın 2 günlük Bolu programı başladı. KKTC Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın katılımıyla 15 Haziran Perşembe günü KKTC Kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ın heykelinin açılışı gerçekleştirilecek. Açılış öncesi Cumhurbaşkanı Tatar Bolu'ya geldi. Tatar için Bolu Valiliğinde resmi karşılama töreni düzenlendi. Bolu Valisi Erkan Kılıç ve il protokolü tarafından karşılanan Cumhurbaşkanı polis tören mangasını selamladı.
Ve polis. Sol! Sol!
Selamlama sonrası Bolu Valiliği makamına çıkan Tatar burada anı defterini imzaladı.
Sayın Valim, çok teşekkür ederim. Böyle bir karşılama beni çok mutlu etti.
Tatar'ın Bolu programı 2 gün sürecek.